Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben Furkanlık. Ay Furkan.
<laughs> Bugün arkadaşlar sizlerle bir adı ne oyunun? Arkadaşlar bakalım. Masa hokeyi oynuyorlar. Oyun gayet güzel bir oyun. İki kişilik yaptık Furkan'la. Gibi kardeşlerim.
Duello.
Evet. Duello. Oyun çok on numara. Bu güncellenmiş hali galiba. Yani yeni çıkan olabilir ya da güncellenmiş bir oyun.
Yemi yemi bu böyle değildi.
on numara beş yıldız oyun ama hakikaten bunun rengi var, renksisi var, bu daha güzeli. Yani başka oyunlarda renkleri var. Furkan başlayalım mı?
Tamam. Hadi.
Hadi bismillah o zaman.
Kim vuracak?
İkimiz oynuyoruz. İkimiz bak bak böyle.
Oo, oo gol attı.
Anam gol attım lan.
Vallahi billahi. Lan. Oha.
Hayır. Attım gol. Ben Reis Muhammed. Oy. Haydi bismillah. Hadi lan git.
Lan lan lan. Oo. Allah.
Oha kendi kaç. Bir dakika. Bekle bekle.
Kendi kalede.
Oha gol Allah.
Ama ya.
Kana kendin attın. E skoru sonra öğrenemeliyiz değil mi Furkan?
Oğlum.
Haydi hadi gol lan, hadi gol. Oha kendi kalesi.
Ben kendi kaleme gol açayım.
Atma ya. Alex sarmaz. Video sarmaz bir de. Hayır.
Kendi kaleme gol.
Hua. Hadi hayır ya. Hayır ya.
O kendi kalede. Kaç kaç şu an acaba?
Nani. Ho.
Dermiş.
Ay.
Kendi kalede yapacaktın da.
Oyun on numara arkadaşlar. Böyle video gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna çok beklerim arkadaşlar. Yani oyun on numara. Skoru merak edenler de var biliyorum. Açayım hatta size için bir ya da açmayayım. Oyun açıyorum ben. Anam!
Parmaklarımız değiyor mu?
Ya bakalım. sekiz üç. Lan ne yaptın kamerayı? Moruk. Kamerayı düzelttirdin. Bitti. Sen yendin. He. Kamerayı bir açalım. Furkan'ı duellomuzda sekiz dört yani var. Furkan'ın knockout.
Ben yenildim.
Desene. Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar abone olun. Benim için.
De bugünlük videomuzda son kez bir tane daha çok abone olmayı unutmayın de.
Lütfen, lütfen benim için abone olmayı, beğenmeyi de.
Evet arkadaşlar, bugün beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de severim.